İnsan neden kendi sınırlarının dışına çıkmak, dışına taşmak, yani marjın dışına çıkmak ister sizce?
Çünkü um, itibar, um, bilinmek büyük bir egoizm. O yüzden sanatçılar bilinmek istiyor. Herkes bilinmek istiyor. Yani herkes sosyal medyada şimdi bir şey olmak istiyor, değil mi?
Evet.
Ha, neden? Çünkü büyük bir haz var o işte.
Peki toplumun dışına çıkmak bireye manevi derinlik mi kazandırır yoksa onu anlamdan daha mı uzaklaştırır?
Anlamlı daha çok ilişkisi, ilişkisi yok. Kişinin alma arzusunu daha çok tatmin etmek ve doldurmak. Derinleştirdiği bir şey de yok işin.
Bu hususta toplumun dışına çıkmak iyi midir, kötü müdür?
Adam egosu nerede ve nasıl rahat ediyorsa ona göre davranır. O yüzden marjinal olmak eğer bilinmesine fayda sağlıyorsa, hoşuna gidiyorsa,
O halde toplumun dışına çıkmak yine toplumu ilgilendiren bir durum olursa, e, kişi toplum dışına çıkar. Yani yine bir bağ kurmak maksadıyla mı bunu yapar?
yok, bağ kurmakla alakası yok. Alma arzusunu tatmin etmek. O yüzden insanlar ünlü olmak istiyor bak. Tam niye ünlü olmak istiyorlar? Popü olmak istiyorlar. Ama bu haz alma arzusu. O yüzden.